Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dostlar bugün sizlerle beraber Çin Brawl'da Brawl Pass'i fullledim. Son 9 saati kaldı. Daha fazla yapamadım arkadaşlar, vallahi kusura bakmayın. Tam saat saatine bayram üstüne geldiği için görevleri yetiştiremedim. Bazı görevler kaldı ve tamamlayamayacağım, o yüzden hani günlük giriş yapamadığım için. O yüzden elimde olanla yetineceğim artık. Buralardan bakıyorum, toplanacak bir ödül kalmamış arkadaşlar. Yani bir tek şu, aynen yok, yokmuş, okey. Evet, şimdi mağazadaki ücretsizden bir başlayalım arkadaşlar. Ondan sonra takır takır şu mega kutuları falan açalım. Hatta ilk önce arkadaşlar şuradan ben ilk star hediyesinden başlamak istiyorum. Şuradan bir geliyorum. Şuradan bir 600 kredimizi alalım. Kulüplerimizi açalım artık. Kulüp şart zaten bize. Bir tane Türk kulüp buluruz büyük ihtimal. Aynen, Türkler yazdı direkt zaten, katıldım ona. Bu güzel oldu. Direkt zaten oyun bize önerdi. Spreyler açıldı. Aslında bir hata yaptık. Bu spreyleri açmasaydık keşke, mega kutudan çıkma oranlarını birazcık düşürmüş olabiliriz. Şuradan ilk karakterimiz Jessie'yi alalım. Şöyle bir 1 dedik arkadaşlar. Ondan sonra kalan kredilerle de tabii ki bir şeyler yapacağız. Boş bırakmayacağız. Bayağı bir kredi birikti zaten şu anda hesapta. Şuradan bir destansı yandı. Bir şey verir mi? Vermez. Şöyle serisinden Brock karakterimizi de alalım. Brock agamızı da aldık. İkinci karakter aşamalıyı açtık. Ya şu anda ona girmek istemiyorum. Şuradan son bir dokunuşla bir destansı daha yaktık. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Daha burada ödüllerimiz var. Bunları da toplayalım. Güç puanları olur falan filan. Burada ahanda bir destansı daha. Hadi abi, bir efsanevi filan bir şey yakabilsek var ya, çok tatlı olur. Ama mega kutulardan ümitliyim ben. Ya star hediyelerinden çok fazla bir şey vermiyor çünkü Çin serverında star dropların bayağı dropları düşük. E gerçi normal şeyde de droplar çok düşük de. Yani en azından mega kutulardan birazcık ümitliyim ben. Şurada bayağı bir biriktirdim arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Şöyle ilk mega kutumuza geçelim. Haydi bakalım, o güzel an, o mutlu an. Maalesef TR'de yok. Abi iki yaktı ya. Ama karakter geliyor. Ya karakter ya bir kostüm geliyor. Abi mega kutu abi, şaşırtmaz abi, verir bir şey yani. Poco'ya kostüm aldık. Herhalde. Yo, Poco'yu aldık direkt. Poco zaten yokmuş bizde. Kötü oldu bu ya. Poco çıkmasaydı iyiydi. Onu krediyle de alabilirdik sanırsam.
Şuradan yapıştıralım. Kredi sistemi birazcık farklı gibi ama burada. Onu tam anlayamadım. Bir bakacağım ona. Belki hani şu görevlerden dolayı falan arada kaynamış olabilir diye düşünüyorum. Ona bir tekrardan bakacağım. Ah, ikinci mega kutumuza da geldik. Abi bir sefer bir yandı ya. Hiçbir şey vermedi. Bu kötü oldu. Yine şanssız bir açılımla ilerliyoruz. Bakalım hayırlısı. Şurada bir tane de küçük kutumuz var. Ah ulan küçük kutu. Hiçbir şey vermiyor. <laughs> Her zamanki gibi. Hadi bakalım. Evet, bir mega kutuya daha geldik arkadaşlar. Heyecanla şu mega kutuya basıyorum. Aha, 3 yazdı. Galiba 2 tane karakter gelecek arkadaşlar. Şöyle aksesuar aldık. Kötü oldu. Ama bir karakter geliyor. Barley. Güzel. Şuradan devam edelim bakalım. Zaten star hediyelerinden hiç ümidim olmadığı için direkt takır takır basıyorum. Küçük kutularda da pek bir şey çıkmıyor. Anladığım kadarıyla. Ne varsa yine mega kutularda var. Ne alıyorsak onlardan alıyoruz yine. Evet, bir tane daha mega kutu. Şöyle bir 5 yazsa, şöyle bir 6 yazsa bizi bir şaşırt ulan. 4 yazdı. Evet, 3'te parladı arkadaşlar. Bir tane yıldız gücü aldık. Bir de El Primo karakterini aldık. Bir de Rosa karakterini aldık. İki karakter birden. Abi mega kutular can ya. Vallahi can ya. Ya neredeyse karakterleri zaten en azından ender karakterleri fullledik yani. 10 numara 5 yıldız oldu. Oha da gizemli yandı. Ulan bu ne be? Oyuncu simgesi verme be birader. Gizemli yanıyorsun. Oyuncu simgesi verme be birader. Evet. Kaç karakter oldu tam sayamadım ya. Ya sanırsam bir 5 karakter falan aldık galiba da tam sayamadım, unuttum. Ya şurada bir mega kutu daha vardı arkadaşlar da ona ulaşmam şu anda imkansız. Ya dediğim gibi günlük en azından 4 gün veya 5 gün günlük girişleri falan kaçırdım. Kaçırmasaydım full alacaktım bunları ama maalesef kaçırdığım için full alamıyorum arkadaşlar. Yani bu böyle olmak zorunda kaldı. Ama arkadaşlar, aha, burada krediyle mega kutu açabiliyoruz abi. Böyle bir güzellik mi var? Oo, bak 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 bak, işte bunu sevdim, işte bak bunu sevdim.
Bunu sevdim abi. Burada kostümler de var. Dur bakayım, farklı bir şey varsa krediyle burada karakter almıyoruz. Burada mega kutu alıyoruz. Abi çok güzel. Ben bu işi sevdim. Yani krediyle karakter almaktansa mega kutu almak bence daha mantıklı. Biz gelelim abi. Aynen, hiçbir şey yok. Krediyle başka yapabildiğimiz bir şey yok gibi duruyor. Aynen, krediyle sadece mega kutu alabiliyoruz. Evet, sistemi şimdi öğrenmiş olduk. Çin Brawl'da birazcık farklıymış. Buradan gelelim abi biz mega kutumuza. O zaman şöyle patlatıyorum. Bir yazmasaydın iyiydi yalnız. Bir yazmasaydın iyiydi. Şuradan bir krediyle daha alalım bakalım. 2 yazdı ama parlıyor. Ama parladı arkadaşlar şimdi. Parladıysa bir Chester alırız arkadaşlar yani. Bir Chester alırız, bir Legendary. Abi kaç karakter oldu bir videoda ben sayamadım gerçekten. Abi bir dakika. Aa, şundan da alabilsek aslında var ya, çok tatlı olurdu ya. Neyse biz yine devam edelim. Hadi bakalım. Ulan bir yazdı be. Şaşırt. Ama Chester çok iyi oldu ya. Bu arada daha bayağı bir kredimiz var. Bir 10'a yakın alacağız galiba. 10 değil de 8 tane falan daha alacağız galiba. Yok, yanlış hesaplamışım, pardon. Bir 4 tane alırız. 4 tane alırız. 4 tane. Yine bir yazdı. Oğlum bir yüzümüzü güldür lan. Bir tane Legendary verdin. Bir tane daha verirsin, ben inanıyorum. Aha da parlıyor. Ne geliyor? Angelo Tutorial. <laughs> Güzel bir destansı daha aldık buradan. Aga o zaman bir tane daha patlatıyoruz şöyle. Bir yazdı maalesef. Bakalım son kutu olabilir mi? Son bir tane daha şansımız var galiba. Son şans. Dur bakayım kalmış mı? Aynen. Son tabanca arkadaşlar. Son şans. Son mermi. Son mermiyi de vuruyorum. Güzel bir video olduğunu da düşünüyorum. 3'te yazıyor agalar. 3'te yazıyor orada. 2'de de parlıyor. Şuradan bir tane de tik alıyoruz. Bir tane de Kenji alıyoruz. 2 Legendary. Artıyetten üstüne dur sayacağım abi şimdilik. Bir videoda kaç karakter aldık abi? Bak 1. Eşi ben bu arada video öncesi aldım. Hadi 2 diyelim. Onu siz görmediniz ama video öncesi Star Hediyesi görev yaparken Star Hediyesi'nden çıkarttım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 karakter. 8 doğru mu saydık lan? 4, 5, 6, 7, 8, aynen 9 karakter hatta. Bir videoda 9 karakter alıyoruz ve 2 legendary karakter arkadaşlar. Çin Brawl gerçekten çok eli açık ve haftalık olarak burada bize verdiği bu karakterler efsane abi. Hatta 9 karakter abi, ben Chester... Oo yok, 9 10 karakter. Bir videoda 10 karakter. Aşağıdaki legendary'leri görmemişim ben. Efsanevileri görmemişim. Bir videoda 10 karakter alıyoruz agalar. Bundan güzel video olmaz. Bence bu videoya bir 100 like hak eder arkadaşlar. Like'lara basmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz. Yorum yapmayı da unutmayalım dostlar. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.